Bu modülde sizlere inferior ve superior laringeal sinirler hakkında bilgi vereceğim. Yine resimde bir numarayla superior laringeal sinirin internal dalı, iki numara superior laringeal sinirin eksternal dalı, üç numara inferior tiroid arter, dört numara inferior laringeal sinir, beş numara krikotiroid kas, iki numarayla gösterilen superior laringeal sinirin eksternal dalının krikotiroid kasın arasına daldığını görüyoruz. Onun için superior laringeal sinir diseksiyonu sırasında bu kaslar arasında ararken e, hasar meydana getirilebilir. Sağ inferior laringeal sinir trakeoözofajiyal oluğun anteriorundadır ve tiroidin alt kutbuna yaklaştıkça trakeanın lateraline doğru e, yönelir. Yani soldaki konumdan daha yüzeyeldir. Sol inferior laringeal sinirin trakeoözofajiyal oluktaki yerleşimi daha korunaklıdır. Inferior laringeal sinir her iki yanda krikotiroid kartilaj düzeyinde inferior farengeal konstriktör kas lifleri arasından larenkse girer. İleriki modüllerde larynx kaslarını gördüğümüz zaman bu kas yapılarını çok daha yakından e, görebileceğiz. İnsanda sağ inferior laringeal sinir otuz iki santim, sol ise kırk üç santim uzunluğundadır. Sol e, inferior laringeal sinirin trakeoözofajiyal oluktaki seyri daha uzun olduğundan sinir yaralanmalarının çoğu sağ, e, sol tarafta görülür. Superior laringeal sinir inferior vagal ganglionun hemen altından vagustan ayrılarak hyoid kemik düzeyinde internal ve eksternal olmak üzere iki dala ayrılır. Resimde de bunu net olarak görmekteyiz. Daha kalın olan internal dal tirohyoid membrandan geçerek larynx mukozasının duysal inervasyonunu yapar. Eksternal dal ise vokal kordun hareketinde önemli işlevi olan krikotiroid kasın motor inervasyonunu sağlar. Superior laringeal sinir hasarı ses yorgunluğuna ve sesin özelliklerini yitirmesine neden olur. bin dokuz yüz otuz yılında hepimizin bildiği tiroidektomi ameliyatı sonrası superior laringeal sinir hasarı gelişen ve sanat kariyeri sona eren ünlü opera e, sanatçısı Amelita Galli-Curci'nin bu e, sinirle ismi özdeşleşmiştir. Superior laringeal sinirin motor inervasyon sağladığı tek kas olan krikotiroid kas kasıldığında Kord vokallerin boyunu uzatması yanında orta hatta yaklaşmasını da sağlamaktadır. Bu nedenle krikotiroid kas özellikle şarkı söylerken tiz perdedeki seslerin çıkarılabilmesinde önem taşımaktadır. Inferior laringeal sinir yukarıya çıkarken özefagus ve trakeanın mukoza ve kas tabakalarına giren dallarını verir ve krikotiroid kıkırdak düzeyinde inferior konstriktör kasın altında ilerleyerek krikotiroid eklemin posteriorundan larynx içine.